Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size YouTube'un yeni sunduğu şeyleri söyleyeceğim, paylaşacağım. Yeni bir güncelleme gelmiş YouTube'a. Ve gerçekten bunun için YouTube'a çok çok teşekkür ediyoruz. Çünkü benim kanalım resimle ilgiliydi ve resim sanatla ilgiliydi ve kendi sesimdi. Fakat yapay zeka fazlasıyla yükseldiği için içeriklerim 1 dakika 2 dakikadan aşağıya düştü, 9 saniye kadar düşmek zorunda kaldı. Sebebi ise 9 saniyelik insanlara güldürebilecek, yani o 9 saniyelik şey güldürebilecek ve şöyle söyleyeyim, siz saatte ekranda ne kadar kalıyorsanız o o kadar orada zaten işliyor. Benim saatime işliyor. İzleme sürenizi görebiliyorum. Yani ne kadar ekranda kaldığı kadar görebiliyorum. Fakat şöyle bir sorun vardı. Ben içerik üreticisi olarak resim ve tasarım işi yaparken bir anda komedi ve yapay zekaya dönmek zorunda kaldım. Ve benim videolarım 9 saniyelik videolarım izlenmeye başladı. Yani emek verip burada resim yaptığım, paylaştığım içerikler değil de 9 saniyelik sadece yapay zekaya yaptırdığım içerikler izlenmeye başladı. Ve artık YouTube'un yeni algoritması ve sistemi değişmiş bulunmakta. Arkadaşlar ben şöyle bir yere bırakacağım ya da arkama sağıma soluma bir yere bırakırım resmi. YouTube yeni bir değişiklik yapıyor. Bu değişiklikte ne var? Bu değişiklikte kendi sesiniz olmak zorunda, özellikle belirtilmiş. İkincisi yapay zeka gibi içerikler değil de kendine özgü içerik olmak zorundaymış ve kendinizi göstermek zorundaymışsınız. Ve inşallah bu içerikler yapılırken de aynı seride ve aynı devamlılıkta benim izlenme saatimde düşmez ve öne çıkar. Çünkü gerçekten uğraştığım videoların hiçbiri 9 saniyelik video kadar eşit değerde olmuyor. YouTube bunun için çok teşekkür ederiz. Buna bir önüne geçtiği için de çok teşekkür ederim YouTube'a. Gerçekten çok iyi olacağını düşünüyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun.